Normlarında Kopenhag kriterlerinin Avrupa Birliği normlarının ötesine geçmiş bir Türkiye var. Ancak on yedi Aralık darbe girişimiyle ortaya saçılan dinleme kayıtları ve bireylerin özgürlük alanı, bakın burada çok önemli bir ayrıntı var ıskaladığımız. Allah insana günah işleme özgürlüğü vermiştir. Ve insana günahsızlık talep etme hakkı vermemiştir. Af dileme hakkı vermiştir. Af dileme hakkıyla beraber günah işleme özgürlüğü vermiştir.
Herkesin günahı vardır yani.
Evet, tabii ki. Ve de o günahın üzerinden insana bakmamıştır. Yargılama hakkı kendine aittir, affedip etmeme kendine aittir. Ve Hazreti Peygamber günahları açan değil, örtücü olan bir rahmet geleneğinin mimarıdır.
Ama siyaset böyle bir şey değil, değil mi?
Şimdi bakın burada başka bir şey söylüyorum. on yedi Aralık darbe girişiminin hiç felsefi boyutu konuşulmadı. on yedi Aralık darbe girişiminin hiç felsefi boyutu konuşulmadı. Felsefi boyutu. Bu noktada Diyanet İşleri'ne çok ciddi anlamda görev düşüyor. Yani insanların günahları üzerinden siyaseti çıkmaza düşürmek ya da insanların günah işleme özgürlüğünü elinden alacak şekilde bireylerin hayatlarına müdahale etmek anlayışı, düşünme biçimi muhaberat devletinden öte bir anlayıştır.
Bu söylediğiniz çok önemli de bir öz eleştiri bir taraftan da.
on yedi ya bu
Yani bu günahta vardır diyorsunuz yani.
elbette tabii yani Allah'ın eğer günah işleyip tövbe edecek kul yaratırdım diyor Cenab-ı Hak. Şimdi siz insanların günah işleme özgürlüğüne müdahale ediyor. Günahı özendirmek değil. Hı hı. Siz insanların eksiklikleri üzerinden bunu bir siyasi darbe girişimi aracı olarak kullanmaya kalktığınızda aslında Allah'ın hududuna müdahale ediyorsunuz. Allah insanlara, bakın Einstein